Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Seher. Bugün yine sorularınızı cevaplayacağımız 3. videoyla karşınızdayım. Yine çok sık sorulan 5 soruyu cevaplayarak videoda detaylı olarak bahsetmeye çalışacağım. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz, yoğunluğu fazla olan bir insana günlük çok zamanını almayacak temel olarak hangi egzersizleri yapmayı tavsiye edersiniz? Bu sorunun cevabına verebileceğim harika bir video hazırlamıştım. Videonun linkini buraya bırakıyorum. Bu videoda güne iyi başlamak için yapabileceğiniz, özellikle omurgayı, alt ekstremite yani bacakları ve kolları çok güzel bir şekilde çalıştırabileceğiniz egzersiz örnekleri var. Mutlaka deneyin. İkinci sorumuza devam edelim. Bel fıtığı, boyun ve diz için birçok hareket var. Bu hareketlerden bel fıtığına zararlı olan hareketler var mı? Tabii ki var. Öncelikle fıtığın bası yaptığı bölgeler aslında biraz farklı. Sizin düşündüğünüz fıtıkta mutlaka fıtık tam ortadan belki de düşündüğünüz sinire ya da işte sinir kanalına bası yapıyor şeklinde. Ama aslında fıtığın bası yapabileceği omurgayı diskini böyle düşünürsek arka bölgede birçok alan var. Dolayısıyla fıtığın hangi bölgeye bası yaptığı, hangi sinirleri etkileyeceği gibi soruların cevaplarını sadece doktorunuz verebilir. Dolayısıyla internette gördüğünüz her türlü egzersiz sizin için doğru egzersiz olmayabilir. Bütün videolarımda bahsettiğim üzere özellikle fıtık gibi durumlarda, yani eğer durum ciddiyse ve sinir basısı varsa mutlaka doktorunuza danışarak bir fizyoterapist eşliğinde doğru egzersizleri yapmanız gerekir. Şunları söyleyebilirim. Fıtığınız eğer çok ileri durumda değilse o bölgenin beslenmesini artırabilmek için hareket etmek yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi. Dolayısıyla egzersiz yapmaktan kaçınmamalısınız. Çok kolay gidip bir fizyoterapiste size uygun MR sonucunuzla ya da fiziki muayenenizle bir egzersiz reçetesi edinip o egzersizleri uygulamak sizin için en faydalısı olacaktır. Ama onun dışında rutinde herhangi bir ağrınız yoksa ya da sizi rahatsız eden bir durum yoksa ama MR sonucunuzda fıtık olduğu gözlemlenmişse buraya bel fıtığına yönelik yapılabilecek egzersizlerin videosunu bırakıyorum. O videoya da göz atabilirsiniz. Üçüncü sorumuza devam edelim. Bir yıldır devam eden sol omuz ve kolda ağrım var. Burada detaylı bilgileri vermeyeyim. 2 kez omzuma iğne yapıldı ve buz ve iğne tedavisi aldım. Fakat ağrım devam ediyor. Ne yapabilirim? Öncelikle bu konuyla ilgili söyleyebileceğim bazı şeyler var. Eğer geçmeyen omuz ağrılarınız varsa, enjeksiyona rağmen hala geçmiyorsa çok genel konuşmak istemiyorum ama sadece şunu söyleyebilirim. Muhtemelen o bölgeyle ilgili hiç egzersiz yapmamışsınızdır. Yani aslında enjeksiyon o bölgedeki efüzyonun ya da varsa inflamasyonun yani sıvının giderilmesi için size fayda sağlar. Ama omuz bölgesini destekleyen kasların tendonlarını, kasları daha doğrusu kuvvetlendirmediğiniz sürece maalesef enjeksiyon tek başına o bölgedeki sorunu tamamen ortadan kaldıramaz. Enjeksiyon sonrası o sıvının azaldığı ya da tamamen ortadan kaybolduğu durumlarda mutlaka doğru egzersizlerle o bölge desteklenmeli ve kuvvetlendirilmeli. Çünkü eklem bölgesi özellikle enjeksiyondan sonra güçlü tendonlara sahip olmayan bir omuzda maalesef ağrılarına neden olabilir. Dolayısıyla mutlaka bir fizyoterapiste danışıp o bölgeyi doğru bir şekilde nasıl kuvvetlendirebilirsiniz bunu öğrenmelisiniz. Çünkü bu şekilde geçmeyen ağrılar varsa, enjeksiyon sonrası dahi devam ediyorsa muhtemelen bunun nedeni güçsüzlüktür diyebilirim.
Dördüncü sorumuza devam edelim. Ön çapraz bağ ameliyatı sonrası fizik tedavi ve güçlendirme yapıldığı halde diz altında ağrı oluyor hala. Şu an 5. aydayım, cevaplarsanız sevinirim. Eğer 5. ayınızda hala diz altında ağrı oluyorsa, gerçi diz altı derken dizin tam altında mı, dizin yoksa arkasında mı tam bilemiyorum. Ama eğer dizin altında patellar tendon bölgesinde ise maalesef bu güçlendirme fazında biraz fazla yüklenilmiş olabilir. Bu biraz fazla yüklenme de o bölgede biraz hassasiyet ya da ağrı oluşturmuş olabilir. Ama onun dışında eğer patellanın pozisyon farklılıkları varsa ya da patellanın hareketliliğinde bir azalma varsa yine patellanın arkasında da ağrı oluşturabilir. Bunun cevabını almanın tabii ki en kolay yolu bir doktora danışıp o bölgedeki problemin ne olduğunu gözlemlemek ve buna uygun bir tedavi reçetesi hazırlamak. Ve 5. ve son sorumuzla devam edelim. Gerçekten sinir köküne dayanmış, patlamış bir boyun fıtık fizyoterapi ile iyileşebilir mi? Örnekleri gördünüz mü? Açıkçası patlamış bir fıtık eğer gidip bir sinir bölgesinde hassasiyet oluşturuyorsa ya da o bölgede sıkıntı oluşturuyorsa ameliyatın dışında benim karşılaştığım bir durum söz konusu değil. Eğer gerçekten ciddi sinir basısı varsa, ki bundan fıtıkla ilgili videomda da bahsetmiştim. Eğer güçsüzlük oluşturuyorsa, uyuşmalar varsa maalesef ameliyattan başka şans yok. Yani aslında fıtığın ciddiyetini bu şekilde güçsüzlükler, uyuşmalar, karıncalanmalar başlangıcı olabilir ya da idrar tutamama gibi durumlar varsa mutlaka bu durumun bir doktor aracılığıyla cerrahi müdahalesinin yapılması gerekiyor. Söylediğim gibi bu kadar ciddi bir problemle karşı karşıyaysanız mutlaka bir doktora danışmalısınız. Patlamış bir fıtık dahi olsa eğer sinir köküne bası yapıyorsa doktorunuz cerrahiyi tercih edebilir. Doktorunuzla bu konuyu detaylı olarak tartışmalısınız. Evet arkadaşlar, bugünkü yanıtlayacağım 5 soru bu şekildeydi. Bu cevapladığım sorular dışında daha fazla bilmek istediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz sorular varsa mutlaka bana ya yorumlar kısmından ya da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden oluşturabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.